Evet.
Hocam, hat konusunda bize ne dersiniz?
Hat konusunda size Bismillahirrahmanirrahim deyip Ya Allah, Ya Fettah, Ya Razzak, Ya Alim, Allimni duası ile başlayıp yani manasını da düşünerek Cenab-ı Hak'tan dua ede ede, Cenab-ı Hak'tan başarı isteye isteye yazmaya gayret edeceğiz. Günde 30 saat çalışacağız.
30 saat mi hocam?
Evet, günde 30 saat çalışacağız. İmam-ı Gazali 24 saatini 48 saate çıkarmış. Onun için çalışacağız, bol çalışacağız, dua ederek çalışacağız. Yani 48 saate çıkarılır mı sizce? 24 saat çıkarılır mı 48 saatte? Peki ne düşünürüz? Ne olabilir sizce? Bir rüya görüyoruz değil mi? Rüyayı görüyoruz, bazen Kabe'ye gidiyoruz, Kabe'yi ziyaret ediyoruz, tavaf ediyoruz. Sonra Safa Merve'ye gidiyoruz. Ondan sonra bütün nüsükleri bazen rüyada görüp bir uyanıyoruz, bakıyoruz ki öyle bir şey yok. Ama rüyada nasıl onu sığdırabiliyoruz? Aha. Yani öyle düşünmemiz lazım, öyle hat sanatıyla ilgili dua etmemiz lazım, düşünmemiz lazım. O düşünceyle uyumamız lazım. Rüyamıza geliyorsa o demek ki 30 saat çalışmış olduk. O yüzden Cenab-ı Hak da bize çalışmamızın mukabilinde ilim istiyorsak ilim verecek, sanat istiyorsak sanat verecek, başka bir şey istiyorsak Cenab-ı Hak mutlaka onu verecek. Bu şüphesizdir. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor, diyor ki Öd'uni estecib lekum. Benden isteyin, ben size vereyim. Cenab-ı Hak bunu söylüyorsa, bunu emrediyorsa demek ki Cenab-ı Hak'tan istememiz lazım. Kalemimize dikkat etmemiz lazım, mürekkebimize dikkat etmemiz lazım. Hocayı iyi dinlememiz lazım. Hocayı dinlerken, yani ders alırken hocayı mest etmemiz lazım sorularla. Sonra gidip sağlam kaynaktan bilgi almamız lazım. Bütün bunlar yapılırken yazımız da güzelleşecek Allah'ın izniyle. Yazı kurallarını öğrenmemiz, ezberlememiz gerekecek. Ezberleyebilmemiz için de sürekli meşk etmemiz gerekir. Sık sık meşk etmemiz gerekir. Kalemimizin sağlam olması gerekir.
Mürekkebimizin yine aynı şekilde sağlam olması gerekir. Kağıt yine öyle. Beynimiz sağlam olması gerekir. Zaten kalem sağlam ise, mürekkep sağlam, kağıt sağlam ise beyin de sağlam olur. Allah'tan dua istedikten sonra, dua ettikten sonra beyin başka bir şey düşünmez, sadece bunu düşünür. Cenab-ı Hakk'ın yaratılışını düşünür. İnsan bunu yazarken arkadaşlar, hat sanatını çalışırken hat sanatı ile birlikte birçok ilmi de öğrenmiş olur. Sabrı öğrenmiş olur. Ondan sonra birlikte yaşamayı öğrenmiş olur. Hiç kimseye zarar vermemeyi öğrenmiş olur. Çoluk çocuğuna nasıl davranacağını öğrenmiş olur. Eğer değilse anne babasına nasıl davranacağını, komşularına nasıl davranacağını, insanlara karşı nasıl davranacağını, bitkilere karşı nasıl davranacağını hat sanatı gizli bir şekilde zaten bunu öğretiyor. Hat sanatına gönül veren bir insan hiçbir zaman doğaya zarar veremez. Canlılara asla zarar veremez. Kimseye hakaret edemez. Dimdik durur, elif gibi düşmana karşı. Yani düşman dediğimiz yanlış anlaşılma zaman zaman toplum içerisinde var. Mesela adam düşman dediğimiz zaman kendi komşusunu veya akrabasını düşünüyor. O bana zarar veriyor. Oysa düşman, birinci düşman nefistir, şeytandır. Sonra İslam'a karşı çalışan insanlardır. Aleykümselam. İslam'a karşı zalimce, Müslümanlara karşı zalimce davranan insanlara karşı da elif gibi dimdik durmayı da öğrenir. Elif de onu öğretir. Vav harfini yazıyoruz, B harfini yazıyoruz. Vav harfi gibi mütevazi olur. İnsanlara karşı mütevazi olur. Anne rahmindeki duruştur vav harfinin şekli. O şekilde mütevazi olur bütün yaratanlara karşı, yaratılanlara karşı, yani insan, mahluklara karşı diyelim. Bunu biraz noktaları açık bıraktım. Aha, B harfi birçok şeyi öğretiyor. B harfi Mevlana diyor ya, ne olursan ol yine gel, yine gel. Yani ne olursan ol yine gel, o olduğun şeklinde devam et anlamında değil. Bakın B harfi böyledir.
Hem dua hem diyor kim gelirse gelsin, ne olursan ol gel. Yani gel, tövbe kapısı açıktır. Ben Müslümanım, ben müminim. Senin bana karşı bir hatan da olsa gel, ben seni affederim. Veya senin Allah'a karşı bir hatan olmuş ise ne olursan ol gel, yine de gel. Yine gel tövbe et Allah'a karşı, tövbe ettikten sonra Cenab-ı Hak seni affeder. Yani boş durma, geri kalma. Birçok özellikleri var harflerin de. B harfinin de böyle bir özelliği var. Vav harfinin öyle bir özelliği var. Her bir harfin farklı bir özelliği var. İnsan yazdıkça, çalıştıkça bu özelliklerin hepsini öğrenmiş olur. Ve sessizce öğrenmiş olur. Sessizce öğrenmiş olur. Yani gidip defter kalem alıp da hoca karşısında haydi söyle ben de yazayım değil. Otomatik olarak hat öğrenirken onların hepsini de öğrenmiş olur. Araştırarak yalnız. Mesela dün bir link attım. Dedim ki bu linki açın, mutlaka araştırın. Allah razı olsun, adam zahmet çekmiş, hat sanatı ile ilgili bir makale yazmış, bir çalışma yapmış ama çok güzel çalışmadır. Öyle çalışmaları araştırmamız lazım, deneyim kazanmamız lazım. Kendimiz de aynı şekilde defalarca
Hocam şu an ne yazıyorsunuz?
Evet, şu an Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr yazdım. Ey Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Ve la tuassir, zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayr. Hayır ile, hayır üzere bu sanatı bana tamamlat. Bana öğret.
Hocam bu hat sanatının ilk dersi mi?
Aslında genel olarak ilk dersidir. Sülüste ilk derstir. Nesihte de yine bazen Rabbi Yesir, bazen de Elif Bah yazılır. Sülüste de, nesihte de bazen insan diyor ki valla hocam ben sıkılıyorum, bana harfleri yaz. Harfler de yazılabilir. Ama neden bunu tercih etmişler? Çünkü dua olduğu için yazdıkça dua ediyoruz. Yazdıkça dua ediyoruz. Ve Cenab-ı Hak da en son diyor ki al kulum, madem istiyorsun bu kadar, al sana bu sanatı güzel verdim. Sen de git ihlas üzere yaz bunu, öğret öğrencilere de.
Allah razı olsun hocam güzel nasihatlarınız için.
Onun için Rabbi yessir bu şekilde. Amin, sizden de. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.